Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber. Selam değerli kardeşlerim. Konumuz anne babaya iyilik etmek. Bu konuda soranlar var. TV'ye çıkan hocalara soru soranlar var. Anne babalarına herhangi bir nedenden dolayı küsmüşler. Bu konuda soru soranlar oluyor. Zaman zaman herhangi bir konuda, inanç konusunda aynı inanmamışlar, inanmadı diye veya herhangi bir nedenden dolayı küsmüş. Acaba biz geri barışmalı mıyız diye soranlar var hocalara. Yüce Allah'ın bir emridir. Kur'an'da Yüce Rabbim belirtmiştir, Yüce Allah belirtmiştir. Bakabilirler. Ahkaf suresi 46. Ahkaf suresi 46. 15. ayette, Ahkaf suresi 15. ayette Bismillahirrahmanirrahim. Biz insana ana ve babasına iyilik yapmayı tavsiye ettik. Biz insana ana ve babasına iyilik yapmayı tavsiye ettik. Ana ve babasına iyilik yapmayı tavsiye ettik diyor. Yüce Allah'ın bir emridir. Annelerinize, babalarınıza iyilik etmek Yüce Allah'ın bir emridir. O yüzden Yüce Allah'ın emrini tutmalıyız. Siz küçükken, 1 yaşındayken, 2 yaşındayken sizin inancınıza bakmadı. Herhangi bir şeyinize bakmadı. Yine size kucağında süt verdi. Yüce Allah'ın izniyle kucağında size süt verdi. O baktı mı sizin inancınıza veya herhangi bir şeyinize? Baktı mı? Siz gençlik çağına ulaştığınızda siz niye bakıyorsunuz peki? Benimle aynı konuda inanmadı da deyip küsüyorsunuz, ayrılıyorsunuz, yardım etmiyorsunuz. O size öyle mi yaptı küçükken? 1 yaşındayken, 2 yaşındayken? Herhangi bir inancınıza bakmadan size her şartta, her durumda 1 yaşındayken, 2 yaşındayken size süt verdi. O size baktı mı? Peki siz niye bakıyorsunuz gençlik çağına ulaştığınız zaman? Benim gibi inanmadı, aynı inançta değiliz diyerek karşı çıkıyorsunuz, yardım etmiyorsunuz. Bu asla doğru değildir. O size her durumda küçükken, çocukken size süt verdi, yardım etti. Anne babanız size yardım etti. Siz de ileride onlar hangi inançtan olursa olsun yardım etmeniz gerekiyor. Yüce Allah'ın bir emridir bu zaten.
Kur'an'da Ahkaf suresinde 46 Ahkaf suresinde belirtmiştir 15. ayette. Yüce Allah'ın bir emridir. Onlar hangi inançta olursa olsunlar siz yardım etmeniz gerekiyor. O size 1 yaşındayken, 2 yaşındayken sizin inancınıza göre mi davrandı? O bile öyle yapmadı. O zaman siz de öyle yapmayacaksınız. O size küçükken, 1 yaşındayken, 2 yaşınızdayken sizin inancınıza mı baktı? Sizin herhangi bir şeyinize mi baktı? Bakmadı. Her durumda size süt verdi. Siz de aynı davranışı yapacaksınız gençlik çağına ulaştığınızda. Tabii ki burada dikkat edilmesi gereken sizin inancınız sizedir. Sizi de zorla inandırma konusunda davranamaz. Eğer inanmamışsa, Yüce Allah'a inanmamışsa, size de Yüce Allah'a inanmayın konusunda söylüyorsa size o konuda karışamaz. Her insan kendi isteğiyle, vicdanıyla seçer, araştırır, okur, öğrenir. Size o konuda bir şey söyleyemez. Sadece o konuda onlara katılmayabilirsiniz. Ama yoksa küsme durumunuz olmaması lazım. Yardım etmeyeyim mi, edeyim mi diye düşünürseniz bu asla doğru değildir. Her durumda, hangi inançta olursa olsun her durumda yardım edeceksiniz. Yüce Allah'ın emridir. Küsmeyeceksiniz, yardım edeceksiniz. İsterse sizinle aynı inançta olmasın. Sadece kendi inandığı duruma çekmek istiyorsa ona katılmayabilirsiniz. Ama yardım konusunda anne babalarınız yaşlandığında yardım edeceksiniz. O şu inançtandır veya inancı yoktur diyerek inancına bakmayın. O küçükken size nasıl öyle durumlarınıza size bakmadı, süt verdi. Siz de gençlik döneminde de o davranışı gösterin. Anne babalarınıza iyi davranın. Kur'an'da birçok peygamberin anne babalarına iyi davrandığını Yüce Allah söylemiştir, belirtmiştir. Peygamberlerde örnek almamız gerekir. Anne babalar hangi inançta olursa olsunlar, onlar yaşlandığında Yardım etmeliyiz. Onlara asla küsmemeliyiz. Bu zaten Yüce Allah'ın emridir. İyilik edin diye belirtmiştir Yüce Allah. Yüce Allah'ın bir emridir. Bu emri tutmamız gerekir. Bu konuda da soru soranlar olabilir. Burada da cevap vermiş olayım. Saygılar kardeşlerim.